Papa! Jet mod, beat full gaz. Yine sahnedeyim, çene spazm. Karanlık beat, elimde plasma. Mekan titrer, bu rap bir karma.
Jet mod, pedal dip, sahne sis. Flow'um dondurur sanki kriz. Düşman bakar, gözde pis. Çıkar sahneye, alırız risk. Kafamda plan, cebimde zip. Stilimiz net, akış hep drip. Dillerdeyim, kulakta pip. Papa derler, rhyme hep tip-tip. Kapşon başta, geceye kay. Sözlerim bomba, dilimde may. Fake rapçi görürüm, düşer ay. Ben geldim, titrer bütün ray. Yokuş yukarı, elimde yay. Metafor net, her satır pay. Gölge gibi kayarım sessiz. Senin rapin bozuk, benimki precise. Jet mod, beat'e bin. Papa geldi, flow keskin. Jet mod, sokak grim. Kelimeler zehir, beat'e sin. Jet mod, hızla in. Rakipler silik, sözlerim cin. Jet mod, ritim derin. Rhyme zincirim sonsuz sanki bir film. Kodlar kafada, Matrix trap. Papa'yı tanı, ben real rap. Sen hikaye, ben gerçek map. Sözlerim söker beton hep. Parmaklar hızlı, kalem bir tek. Bozuk sistem, içimde dert. Yolum uzun, zaman hep sert. Ama kalbim buz, aklım net. Freestyle gibi yazdım bak. Hiç durmadan akıyor track. Mikrofon yanar, beat'e crack. Papa sahnede, alkış tek. Hızlıyım, deli gibi drift. Flow'um akıyor, beat'e gift. Sözleri sıkarım sanki shift. Sektörü delerim rhyme'la lift. Jet mod, beat'e bin. Papa geldi, flow keskin. Jet mod, sokak grim. Kelimeler zehir, beat'e sin. Jet mod, hızla in. Rakipler silik, sözlerim cin. Jet mod, ritim derin. Rhyme zincirim sonsuz sanki bir film.
Jet mod, jet mod, flow akar, beat on, kafiyeler kilit, sokak kod. Sözlerim ritme bot, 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 bot. Jet mod, flow akar, beat on, kafiyeler kilit, sokak kod. Sözleri ritme bot.